Tekrar merhaba arkadaşlar. Bir önceki dersimizde Max'imizin standart nesnelerini incelemiş fakat segmentleriyle ilgili herhangi bir bilgiye başvurmamıştık. Bu sefer segmentlerini inceleyelim. Yani çizgiselliklerini inceleyelim. Bunun için ben daha önceden Max ortamında bütün standart nesnelerimizi yer alan bir sahne hazırladım. Ve sahnemizi açalım. Evet, hem de Max ekranımızda, yani arayüzümüzde yukarıdan görünüm, yandan görünüm, yani ön cepheden görünüm ve soldan görünümü görmüş olduk. Bununla birlikte net tam görüntüyü de açalım. Yani perspektif açımıza geçelim. Evet, standart parametremizin içerisinde bulunan bütün nesnelerimiz görüldüğü gibi sahnemizde yer almakta. Peki segmentleri gözükmüyor. Neden? İlerleyen konularda da değineceğimiz üzere. Fakat şimdi kısaca bir değinecek olursak, perspektif yazısını oraya gelip sağ tuşla yaptığımızda görüldüğü gibi yeni bir menü açılmakta. Bu açılan menüden Edge Face dediğimizde nesnelerimizin segmentlerini görmemize yarayacaktır. İlerleyen konularımızda burada sağ tuşla yaptığımızda çıkan menülerden daha fazlasını ve diğer özelliklerini de anlatacağız. Ama kısaca inceleyecek olursak. Evet, kutumuzu görüyoruz. Önce kutumuza yaklaşalım. Nasıl yaklaşıyoruz? Nesnemize doğru yaklaşıyoruz. Orta tuşla basılı tutarak istediğimiz görüntüye geliyoruz ve ileriye basarak yaklaşıyoruz. Evet, segmentler kenarda görülmekte. Peki segmentlerimizi arttıralım. Nasıl arttıracağız? Öncelikle ne yapıyoruz? Kutumuzu seçiyoruz. Kutumuzu seçtiğimizde gelen özellikler. Bakın length, yani segmentin arttırdığınızda bakın segmentler tek tek artıyor. Segmentlerimizi arttırmış olduk. Geldik hunimize. Evet. Hunimiz gözükmekte. Ve hunimizi seçelim. Hunimizi seçtiğimizde bakın biraz önce parçasal bozuklukların olduğu yerler net bir şekilde segment aralıklarında görülmekte. Segmentlerimizi arttırdığımızda neden parçasal bozuklukların yok olduğu şu an anlaşılıyordur sanırsam. Segmentlerle net bir görüntü elde etmiş olduk. Evet. Shaper ile GeoShaper arasındaki farktan bahsetmiştim. Shaper'da düz çizgiler, meridyen, enlem ve boylamlar olarak geçiyor. GeoShaper'da üçgenler halinde oluştuğunu söylemiştim. Şimdi GeoShaper'ımızın ve Shaper'ımızın segmentlerini arttırdığımızda nasıl bir görüntü elde ettiğimizi birlikte görelim. Evet, segmentler arttı ve Geometriye, yani coğrafyada kullanabileceğimiz rahat bir şekilde bir küre elde etmiş olduk. Enlem ve boylamları bol miktarda. GeoShaper'a geldik. Segmentlerini arttırdığımda bakın düz çizgiler halinde değil, yine bildiğimiz üçgenler şeklinde arttığını görebilmekteyiz. Bu sefer tetra'ya çevirdiğimizde çok büyük bir bozukluk elde etmeyeceğiz. Çünkü segmentlerimiz bol miktarda. Evet. Devam edelim. Evet. Sırada silindirimiz var. Silindirimizin kesik kesik olduğunu söylemiştik. Kesik kesik bölümler belli. Peki segmentler bol miktarda sorun yarattığını, RAM'de taşmaya neden olabileceğinden bahsetmiştik. Dikine bulunan, yani yükseklikte bulunan segmentler şu anda bizim bir işimize yarıyor mu? Hayır. İleriki konularda ve ileriki poli modelleme gibi noktalara geldiğimizde tabii ki işimize yaradığını göreceğiz. Ama şu anda yaramıyor. Kısabiliriz. Ama silindirimizin düzgün bir görüntüye sahip olabilmesi için etraf bölümündeki segmentleri ne yapıyoruz? Arttırıyoruz ki yuvarlak bir bölüme elde edelim. Evet. Tüpümüze geldik. Tüpümüzde görüldüğü gibi yine yukarıya doğru silindirin aynı şekilde ama bu sefer silindirin içinde olmayan segmentler tüpümüzün iç kısmında da yer alıyor. Evet, dikine olan, yani yüksekliği olan segmentleri kaldıralım. Silindirimizde yaptığımız gibi enine olan segmentleri arttıralım. Evet, geldik torus. Yani elimizde sıkışabileceğimiz, rahatça el çalışabileceğimiz plastiğimize ya da simidimize veyahut da benzer şeylere. Evet, torusumuzda gördüğümüz gibi segmentler bol miktarda. Peki segmentleri azaltırsam ne olur? Hiç düşündük mü? Bakın segmentleri azalttım, torus bambaşka bir şey oldu. Evet. Segmentler torusumuzun yuvarlak ve sabit bir hat almasını veyahut da değişik şekillerde, değişik noktalarda kullanmak istediğimizde segment azaltarak da istediğimiz hale getirebiliriz. Kısacası Max'te her şey kullanıcının hayal gücüne dayanmaktadır. Kullanıcı nasıl bir hayal gücüne sahipse Max o şekli kendiliğinden zaten alacaktır. Bizler Max'te ne kadar hayal gücümüzü geniş tutarsak o kadar fazla tasarım yaratabiliriz. Çünkü Max tamamıyla bizim hayal gücümüzün pratik halle uygulanabileceği bir alanı temsil etmektedir. Göründüğü gibi burada da segmentlerimizle istediğimiz şekilde getirebiliyoruz. Evet. 4 tane segmentimiz, şaşırdınız değil mi? 4 olarak gözükse de tabii ki bizim çaydanlığımızın segmenti 4 olamaz. 4'ten aşağı doğru indirdiğimizde bakın çaydanlığımız nasıl bir şekil alıyor. Evet. Çok acayip, çok şekil bir çaydanlık oldu. Bunu bu şekilde yapar da sosyeteye verirsek iyi para elde ederiz belki.
Ya da ünlü birinin elinde görürlerse iş tamamdır. Evet, görüldüğü gibi çaydanlığımız yuvarlak hatlara sahip oldu. Ve daha net bir görüntü elde etmiş oldu. Alttaki plane'imizi en sona bıraktık. Plane'imize tıkladığımızda 4'e 4'lük bir segmente sahip. Şu an bir işe yarıyor mu? Hayır, tabii ki 1'e 1 yapmamız hiçbir değişiklik yaratmayacaktır. Segmentler kısaca bu şekilde görülmektedir ve nesnelerimize nasıl etki ettiğini sanırsam anlamış oldunuz. Bir sonraki videomuzda, bir sonraki dersimizde diyelim artık, standart geometrik şekillerdense ekstra geometrik şekilleri inceleyeceğiz.